Ki e, yetmiş seksenle giderken e, hız limitini aştın. Temel bir arabaya bakıyor, bir polise bakıyor. Abi diyor gözünü seveyim diyor. Madem ceza yazacaksın diyor, yazarken yüz elli kilometreyle hız limitini aştı diye yazar mısın diyor yani. Yani arabanın yapacağı rakam o şey ortada, hız ortada. Fakat o diyor ki sen böyle yaz, ben stark en azından bunu koyarım. Bak yüz elli kilometre giderken e, ceza yedim derim diyor yani. E, maalesef bizim halimiz de buna benziyor. Şimdi e, I M F ile ilgili ben e, bazı verileri çıkarmıştım. Buradan e, yönetmenimden de rica edeceğim. Özellikle I M F borçları ile ilgili olarak e, ekrana getirebilirse o görüntüleri.
Geldi geldi şu an ekranda.
Evet. Şimdi iki bin iki yılında e, I M F'in I M F'e borcumuz yirmi üç bin beş yüzdü. Zaten bunu bütün yetkililer de çok rahatlıkla söylüyorlar.
Tabii.
Daha sonra işte iki bin on üç yılına gelinceye kadar zaman içinde on dokuz tane standby anlaşması ve iki bin on, iki bin beş yılında da en son alınan on milyar dolarlık borçtan sonra bir daha borç alınmadı. iki bin sekizde borç alınmadı krize rağmen ve bu borç, I M F olan borcum düşerek geldi. iki bin on üç yılında en son ödenen taksitle birlikte artık e, bugüne kadarki olan I M F borcumuz kapandı ve bir sayfa kapanmış oldu. Yani bununla zaten programın başında da söyledik. Hepimiz gurur duyduk. E, son derece e, başarılı bir tablo önümüze serildi.
O istatistiğin son ölçeği bana aslında sade vatandaşı da biraz anımsattı.
Tabii şimdi işin açıkçası bu şuna benziyor. Evet, bizim borcumuz var. Borcun hani evet buradaki borcu tamamladık ama şimdi şeye de bakalım. E, I M F olan borcumuz e, sonlanırken kamunun brüt, sort, e, brüt borç stokuna bakalım. Bunları da Başbakanlığın Hazine Müsteşarlığı sitesinden çok rahatlıkla izleyicilerimiz temin edebilirler.
Evet.
iki bin iki yılında yüz elli beş nokta iki milyar T L olan kamunun brüt borç stoğu, yani yıllar itibariyle izleyicilerimiz herhalde görebiliyorlar. E, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş sürekli artışla ve iki bin on dört yılına gelindiğinde, içinde bulunduğumuz yılın ikinci çeyreğine gelindiğinde dört yüz otuz sekiz nokta bir milyar T L, yani eski parayla kamunun brüt borç stoğu dört yüz otuz dört katrilyona çıkmış. İşte, e, en son e, I M F olan borcumuzu bitirdiğimiz yılda da dört yüz otuz katrilyon lira. Yani siz orada evet yirmi beş milyar ödemişsiniz. Elbette ödeyelim. Bütün borçlardan kurtulalım. Ama kamunun brüt, brüt, e, özür dilerim, brüt borç stoğuna baktığımız zaman ciddi bir artış, artış var. Yine aynı şekilde Türkiye'nin net dış borç stokuna da bakalım. iki bin iki yılında e, yüz yirmi dokuz milyar dolar iken net dış borç stoğu e, iki bin on üç yılına geldiğinde üç yüz seksen dokuz milyar, eski parayla üç yüz seksen dokuz katrilyon liraya, özür diliyorum dolara, e, neredeyse hani bir trilyon lira gibi bir dış borç net stoğuyla karşı karşıyayız.
Telaffuz ederken ne kadar kolay çıkıyor ağızlardan ama korkunç rakamlardan bahsediyoruz.
Ya elbette yani şimdi bardağın dolu tarafında göstereceğiz, borç tarafında göstereceğiz. Bu borç devletin borcu değil, benim borcum. Ben ödeyeceğim.
Tabii.
Devlet bunu herhalde bir yerden e, almayacak. Yani benden alacak, vergimden alacak. Daha çok beni sıkacak. Yani bir şekilde temin etmesi lazım ya da dış borçlanmaya gidecek tekrar ki I M F'in olsun kredi derecelendirme kuruluşlarının en büyük uyarıları Türkiye'nin önümüzdeki günlerde özellikle iki bin on beşte ciddi bir dış finansmana ihtiyacı olacak. Rakamlar bize bunu gösteriyor. Yani iki bin iki yılında yüz yirmi dokuz kat, milyar dolar iken iki bin on üç yılında üç yüz seksen dokuz ve iki bin on dördün ikinci çeyreğinde dört yüz bir milyar dolarlık bir e, net dış borç stoğu var. Yine devam edelim. Ee, özel sektörün yurt dışı uzun vadeli borçları. Yine milyar dolar bazında da bunlara baktığımız zaman iki bin iki yılındaki yirmi dokuz milyar dolar olan uzun vadeli borçları, özel sektörden bahsediyorum. Kamu borcu değil bunlar. E, iki bin on üç yılında geldiğinde yüz elli yedi milyar dolar, katrilyon dolar öyle diyelim yani. E, iki bin on dört üçüncü çeyreğinde de yüz altmış üç milyar dolar olarak yani katlanmış uzun vadeli borçlar. Kısa vadeli borçlara da bakalım, bunlar da son derece önemli. iki bin iki yılında özel sektörün kısa vadeli dış borçlarına baktığımız zaman yirmi üç bin, yirmi üç milyar beş yüz milyon dolar civarındayken tabii ki izlenen politikalarda burada bir düşüş var. Hı hı. Fakat iki bin dokuzdan itibaren tekrar ciddi bir artışa geçiyor ve e, içinde bulunduğumuz iki bin on dördün üçüncü çeyreğinde kırk üç milyar dolarlık bir kısa vadeli borç var. E, bu rakamlar bize şunu gösteriyor. E, gerçekten Türkiye'nin önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda sürekli bir borçlanma ile birlikte büyüyen bir borç yükünün olduğu, bunun tabii ki ekonomi üzerinde ciddi bir baskı oluşturacağı, gelecek kuşaklar, bizler gelecek kuşaklar üzerinde ciddi bir borç yükü bırakacağı ya da ekonomide ciddi bir e, daha disiplinli, daha bir daralmayı getireceğini gösteriyor.
Daralma, sıkıntılı, darboğazlı bir süreç.
Bunlara tedbir bulunamazsa.
Evet.
Buradan hani bunları da izleyicilerimizle paylaşmak istedim. Ee, hani rakamlar ortada. Ee, ekono-, I M F'in uyarıları, sizin de baştan dediğiniz gibi kredi derecelendirme kuruluşlarının uyarıları ortada. Bunlara göre de ekonomi yönetenlerin muhakkak ki ciddi tedbirler alması gerekiyor ki önümüzdeki süreçte daha sıkıntılı bir süreç yaşamayalım.
Kesinlikle. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Oğuz, aktardığınız bilgiler için grafiklerle de izleyicilerimiz daha e, sağlıklı bir şekilde o verileri almış oldular. Ağzınıza sağlık. Haftaya yine kaldığımız yerden bugün yetiştiremediğimiz e, konularla ilgili de görüşlerinizi alacağız.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Elbette. Görüşmek üzere.
Evet, bakalım.